Merhabalar dostlar, arkadaşlar üç dört alım yöntemlerinden bir tanesi de R S I'nin dip değerlerine yakın olan hisseleri ben genelde alıyorum. Arkadaşlar bakın sadece bundan dolayı değil. Ya bir defa e, yükseliş trendinde olup destek noktasına yaklaşan hisselerden alabiliyorum. Pozitif uyumsuzluk gösteren hisselerden alabiliyorum arkadaşlar. Bu tür e, R S I değerleri çok düşmüş olan hisselerden de alabiliyorum. Bunun dışında arkadaşlar ani düşüş yaşayan hisselerden de tepki hareketi beklediğinden dolayı da alabiliyorum. Veya haber akışının sağlam geldiği yükseliş trendi olan hisselerden de alabiliyorum arkadaşlar. Yani böyle sadece bir tane e, yöntem belirlemeyin. Bu da bunlardan bir tanesi. Tabi bu kesin yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar herkesin yöntemi farklı olabiliyor. Kimisi işte bir sürü formül yapıyor, haklıdır. Herkesin kendine göre sebebi vardır. Kimisi sadece bir indikatör takip ediyor. Arkadaşlar herkesin e, yoğurt yiyiş şekli farklı, onu söyleyelim. Şimdi neyse gelelim burada baktığımız zaman e, dip sayılabilecek R S I değerine göre aşırı satım bölgesindeki bu ne işareti arkadaşlar? otuz değerinin altı, bakın R S I değeri otuzun altında olan hisseler aşırı satım bölgesinde, yani ederinden fazla satılmış anlamına geliyor. Teknik anlamda bakın piyasa koşullarıyla ilgili söylemiyorum. Bu yüzden baktığımız zaman Ege Profil'in yirmi beş nokta kırk bir R S I değeri var. Emniş Ambalaj Sanayi'nin yirmi beş virgül doksan dokuz. Çelebi'nki arkadaşlar biliyorsunuz bunun hikayesi var. Hindistan hikayesi yirmi altı virgül yirmi beş. İlk üç sırada yer alanlar bunlar. Onun dışında Sasa var. Kontrolmatik var. Manas Enerji var. Çin Beton var arkadaşlar ki Manas'ı ben bugün aldım, onu söyleyeyim. Tekrar sattım ondan sonra gün içerisinde. Çin Beton var. Orge var. Alorka var. Göltaş, Frigo, Bordes Otomotiv ve diğer lüksler arkadaşlar bu şekilde e, nedir? Bunlar R S I değerleri otuz değerinin altında olan hisseler. Hatta şöyle tabloyu aşağı çekebilirsem arkadaşlar bakın daha da var mı? Evet. Vestel Beyaz Eşya, Elit Natürel, Körfez, Vestel Otom, e, Vestel Elektronik, e, Karsan, Agrotek arkadaşlar, Nuh Çimento da bunlar arasında sayılır ama tabii bunlar biraz daha erken. Özellikle arkadaşlar en düşüklerine genelde ben bakıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.